Şimdi bir kere motor öne dönmesi lazım. Yani şu çap öne dönmesi lazım. Bıçağın ağzı böyle geldiği zaman taşa sıyırması lazım bu şekilde.
Evet.
Değilse bıçağı çizer. Öldürür. Şöyle yavaşça tutacaksınız. Bir ağız alacaksınız. Şöyle baktığınız zaman burada bir çizik daha belli olmadı. Böyle biraz hafif bastırarak, hafif hafif bastırarak buna bir ağız açılacak. Yani şu parlaklık görünüyor mu?
Evet.
Elinde geç bıçak var ama.
Şöyle ben şey yapayım mı?
Ya gerçekten bıçak çiğnemez lan bu.
Bu ağızı açtıktan sonra bir de gönderiyorsunuz.
Hı.
Bak bıçak biraz önce böyle gitti. Şimdi böyle.
Ya koçum.
Tekrar böyle. Tekrar geriye, tekrar ileriye, tekrar geriye, tekrar ileriye, tekrar geriye.
Ustalık böyle döner. Az ağzında bozdum atıyordum.
Olsun, onu düzelir. Mesela çok bastığımız zaman böyle,
Ben getiriyorum. Var evde birkaç kaybolmuş lan evde.
ya ne kaybolacak? Git adamı hasretme. Kaç tane var? 8-10 tane var mı?
Var evde 5-6 tane daha var da getireyim.
Tamam. Getir gel hadi.
Ağızlar açık da hepsinin şurada. Kaymağını alayım diyeceğim mi?
Ağız şu. Ağız dediğimiz şu parlaklık kısmı. Ora açıldığı zaman bu masatlarırsınız evde şöyle. Masat vardı.
Tamam benimkiler masat yapacağız bak.
Tamam. Hani masadın getir masadını da getir şey yap.
Bak evde de var. Bakayım da. Hı?
Yani masat şudur. Ağız kısmı dediğimiz bizim şu parlaklık. Şöyle, şöyle yaptığınız zaman bu yaklaşık sürekli kullanmada 3 ay gider. Bu ağız olmazsa o zaman bıçak kesmez. Evet. Sıkıntı bu. Tamam. Bunu göreceği işlem bu. Sadece göz boyamak adına da, yalnız daha bitmedi.
Teşekkürler abi.
Göz boyamak adına da ben size bir işlem daha var. Onu yapacağım. Şimdi bütün böyle tek bir ağız açılır diyene şurada bir göz boyama makinesi var. Onu boya parlatıp parlatıp veriyor. Harun abinin bıçakları.
Ben sana yabancı gelmedin sen bana. Bir yerde tanıdım.
Tanışıyoruz mu arkadaş?
Burada tanıdım. Geldi mi senin adam?
Benim adam kim?
Akraba.
Ha, haberim yok.
Sen misafir et bana da görüşelim lan.
Şöyle bir baktığım ne biliyor musunuz?
Şey ben getiriyorum.
Tırnağı böyle etimizi hafifçe okşarsa, yani tutarsa böyle. Evet. Şöyle tuttuğu zaman az bir kesecek gibiyse demek ki bunun ağzı tamam demektir. Olmuş demektir.
Vallahi, vallahi benden iyi biliyor lan bu.
Ondan sonra şunu alıyorsunuz. Şöyle göz boyama makinesini açıyorsunuz. Bakın oradaki çizgi yamuk yumuk bilmem şekilli mekilli gitti. Bunu böyle yatırdı da baktı da şöyle bir ileri geri, mesela burada yanık var hafifçe yakmış gibi böyle benim gibi beni göster. Benim gibi acemi ustalar yakan ustalara böyle tuttu mu şöyle bir ileri bir geri yaptı mı bakın o izde ne eser kalmaz.
Hı.
Pırıl pırıl vur. O yaktığımız yeri de şöyle tutarız. Onu da şöyle bir sıyırdık mı şapağını da götürür. Bak biraz önce yanıktan eser kalmadı.
Aynen.
İşte bu.
Ve biz bu mamulün hediyesi 2 liraya yapıyoruz. Herkesi bekleriz, saygılar sunarız.
Nesi? Tanesi 2 lira.
Teşekkürler.
Yersen böyle hemşerim.
Ciddi mi diyorsun? Sen yakında köşeye dönen o zaman lan.
Ulan aç onu.